Ya ne var ya? Bu ne biçim kapı çalmak?
Hadi yürü, karakola gidiyoruz.
Hiçbir yere gelmiyorum ben. Çok yorgunum.
Sen ne yorgunluğundan bahsediyorsun bana? Aslım senin yüzünden nezarethanede şu an.
Ne yapayım nezarethanedeyse? He? Ben mi delirip insanlara saldırırım? Çık şuradan, yorgunum ben.
Ne yorgunluğundan bahsediyorsun sen?
İnsan gibi söyle o zaman. Gelir misin?
Önce sen bana insan ol, ben sana insan gibi davranırım.
İnsanlığı senden mi öğreneceğim ben be?
Benden öğreneceksin.
Şu haline bak ya, ağzından köpük çıkıyor.
Gece!
Cihan!
Hey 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 hey!
Ha? Siz de gelin, bravo. Ha?
Hey! Ne oluyor burada? Nedir bu bağırış çağırış?
Seninle sonra konuşacağız baba.
Ne konuşacakmışız?
Bu kızın burada olmasına izin vereceğimi mi zannediyorsun sen?
Sonunda biri mantıklı bir cümle kurdu bu evde.
Hadi yürü.
Abi ne yapıyorsun? Bıraksana kızın kolunu.
Sen karışma İpek.
Tamam nereye gidiyorsunuz onu söyle bari.
Karakola gidiyoruz. Nereye gideceğiz?
Sorun yok, sorun yok. Ben anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Sonuçta bu hikayede hepimizden daha zor durumda olan biri varsa o da Cihan Bey. Çünkü kendisi hem aşık, hem abi, hem de oğul. Hem de çok iyi bir insan, değil mi? <laughs> Yani o kadar ki beni karakola götürmeyi bile göze alabiliyor. Hani maazallah böyle dile gelip bir anda kaza gecesi neler olduğunu <laughs> falan anlatırım. Ay hiç korkusu yok. <laughs> E hadi gitmiyor muyuz Cihan? Boşuna mı uyandırdın beni uykumdan?
Gidiyoruz.
İzin ver de üzerimi değiştireyim en azından. Hadi canım çıkın da giyineyim hadi ya. Aa, geleceğim tamam.
Aslım. Aslım. Kuzum. İyi misin? Ha? Ağrın sızın var mı?
Yok anne, iyiyim ben, merak etme. Kuzum benim.
Yani bizi karakol kapılarında süründürdün ya. Aferin sana kızım.
Halil, üstüne gitme kızım.
Nasıl da dik dik bakıyor yüzüme. İzan kalmamış ki bunda yani. Ne utanma var ne arlanma.
Neyden utanacakmışım ben? Memo'nun hakkını savunduğum için mi utanacağım?
Yavuz Bey yerden göğe kadar haklı. Bunun yeri akıl hastanesi.
Öyle mi söyledi? Çok eski numara o baba, çok eski. Geçti artık.
Ne numarası? Ne diyorsun sen kızım ya? Sen beni iyice çileden mi çıkarmaya çalışıyorsun?
Öyle beni güvenilmez gösterecek, deli haftasını yapıştıracak, içeri tıkacak. Sonra kendi kızının suçunu örtbas edecek değil mi?
Tek Yavuz Bey mi gördü he? Hepimiz gözlerimizle gördük. Hiç akıllı uslu insanın yapacağı şeyler mi bunlar?
Ben artık ne diyeyim ki? Baba bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Kim ne demiş, ne düşünmüş benim zerre umurumda değil.
Aslım, Aslım güzel konuş babanla, yapma yavrum.
Anne tamam, ne olur bak. Gerçekten çok yoruldum, eve gitmek istiyorum. Ben taksiye bir şey biner giderim, siz de bırakırlar.
Yok öyle bir şey. Yok yok yok. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sen de bizimle geliyorsun. Öyle babaannemle bir plan da yok. Oraya da kilidi vuruyorum, tümden kapatıyorum. Sen de biz nereye gidiyorsak oraya geliyorsun.
Yok öyle baba. Allah size rahatlık versin.
Aslım.
Kolumu bırakır mısın?
Eve gelmiyor musun? İyi. O zaman buradan direkt hastaneye gidiyoruz. Başka bir alternatif yok. Hadi.
Zorla mı götüreceksin baba, yeter. Zorla mı gideceğiz?
Halil abi sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar lütfen sakin.
Aslım.
Lütfen arkadaşlar.
Cihan Bey sen karışma. Cihan karışma dedim sana.
Hayır.
Tamam.
Kuzum.
Yani özür dilerim ben. Ben gideceğim.
Ben de seninle geleceğim.
Babamla kal.
Aslı.
Hiçbir yere gidemezsin Aslım. Aslım çekil Cihan Bey. Cihan çekil.
Halil abi! Bak sana saygım sonsuz. Ama bir daha Aslım'a el kaldırdığını görürsem...
Halil Bey, ben sizi eve bırakayım. Saadet Hanım da perişan oldu zaten.
Yazıklar olsun sana Halil. Yazıklar olsun.
Siz de buyurun.
Arkası farklı şeyden aldım. Hepsi sende. Güzel. Birader, hayırlı akşamlar. Uza lan uza.
Lan! Lan! Kaçma lan! Gel buraya! Gel lan buraya! Kalk kalk! Niye kaçıyorsun lan?
Sen İpek'in abisi değil misin?
İpek'in abisi olduğumu nereden biliyorsun sen?
Beni hatırladın mı?
Çıkaramadım.
Hani beni İpek'in yanında görmüştün ya. Hani ağzımı burnumu dağıtmıştın ya.
Ha. Çok iyi yapmışım. Hı? Vurarsan bileğin kırılır.
Bırak kolumu.
Gel şöyle bakalım. Yürü!
Yürü.
Bırak dedim!
Bıraktım lan. Ha? Ne yapacaksın şimdi? Şimdi ne yapacaksın? Şimdi konuş bakalım. İpek'i en son ne zaman gördün?
İpek'ten bir yıldır haber yok. En son bir ay önce duydum adını. Uğur vefat ettiğinde, kazada.
Başkasından almış olabilir mi?
Olamaz. Olsa bizim haberimiz olurdu.
Doğruyu söyle lan!
Ya abi sana niye yalan söyleyeyim? Zaten beni yakalamışsın. Gelse geldi derim. Ha geçen ay o tayfadan birileri geldi. Hatta kaza günü de gelmişlerdi. Ama ben ne Uğur'u ne de İpek'i görmedim.
Kim o tayfa?
Yani Emir var.
Başka?
Başka Koray var.
Lan!
Bir de Uğur'un aracı olduğu bir kız vardı. Neydi onun adı? Ha, Nazlı. Nazlı var.
Bak, İpek Nazlı adını kullanmış olmasın.
Abi İpek'in öyle bir şeye ihtiyacı yok. Mahallede herkes tanır İpek'i. Tanırdı o elini eteğini çekmeden önce.
Nazlı kim lan o zaman?
Nazlı'yı tanımıyorum. Bence sen İpek'i bırak, Nazlı'nın peşine düş.
Nasıl bulurum Nazlı'yı?
Nazlı'yı nasıl bulursun? Nazlı'yla bizim bir arkadaş ilgilendi. Ama bir haftadır ortalarda yok. Bana haber gelirse sana haber vereceğim.
Aha. Telefonunu ver.
Telefon abi.
Ver lan telefonunu!
Abi ne yapacaksın telefonumu sen şu anda ya? Başımı belaya sokacaksın.
Şifreni gir. Gir!
Abi.
Tamam düşürmeyeceğim, gir. Kaldır telefonu yukarı.
Telefon abi.